Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde yapımı biraz el oyalayıcı fakat sonuçta muhteşem bir görüntüye sahip şerbetli bir tatlı tarifimiz var. Gül baklavası. Ama önce bir malzemeleri öğrenelim, sonra yapımına geçeriz. 2 adet yumurta, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı su, 1 çorba kaşığı limon suyu, 1 fiske tuz, alabildiği kadar un. Açmak için 1 kase nişasta, içi için 1 kase ince çekilmiş ceviz ve 1 çorba kaşığı tereyağı. Şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su ve yarım limonun suyu. Üzeri için yarım paket tereyağı 125 gram ve 1 çay bardağı ayçiçek yağı. Artık gül baklavanın yapımına geçebiliriz. Öncelikle 2 adet yumurtamızı kırarak başlayalım. Sıvı yağı, suyu, sütü, gevreklik sağlaması için limon suyunu ve bu kadar bir tuzu ilave ediyoruz. Önce parmak uçlarıyla sıvı malzemeyi karıştırıyoruz. Sonra orta sertlikten biraz daha sert bir hamur olana dek unu ekleyerek yoğuruyoruz. Çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi daha kolay açılabilmesi için bir 15 dakika kadar kenarda bekletelim. Biz de diğer işlemlere geçelim. Şerbetimiz var demiştik. Şekeri ve suyu tencereye koyalım.
Ve kaynatmak üzere ateşin yanına götürelim. Şerbeti arka ocağa yerleştiriyoruz. Ön ocağa da cevizimizi ve tereyağımızı aktarıyoruz. Şöyle bir 5 dakika kadar kavuruyoruz. Evet, ceviz ve yağ güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi ateşi kapatıyoruz. Arkada kaynamakta olan şerbetimize limon suyunu ilave ediyoruz ve 5-6 dakika daha kaynatmaya devam ediyoruz. Evet, bu arada bizim hamurumuz dinlendi. Şimdi artık 8'e bölerek başlayalım. Gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi masayı boşaltmak için kaldıralım. Bezemizi alalım. Biraz nişasta, biraz un serperek açmaya başlayalım. Bu kadar kafi. Şimdi artı şeklinde keseceğiz. Bir hayli ince oldu masanın şekli görünüyor. Şöyle ve böyle büzdürüyoruz. Biraz bastırıyoruz. Bir miktar kavurduğumuz cevizli içten bırakıyoruz ve kapakları bu şekilde tek tek kapatıyoruz ve gül şekli vermiş oluyoruz.
Son yufkayı da açtık. Yine aynı şekilde dörde bölüyoruz. İki taraftan ortaya büzdürerek topluyoruz. Tam ortasına cevizli içi bırakıyoruz ve tek tek kapatıyoruz. Bu şekilde gül biçimini vermiş oluyoruz. Şimdi yağı eritelim ve üzerine gezdirelim. Şimdi tereyağını eritiyoruz. Erittiğimiz tereyağın üzerine ayçiçek yağını ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve baklavaların üzerine gezdiriyoruz. Evet, artık tepsimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırına veriyoruz. Yaklaşık 25 ya da 30 dakika pişiriyoruz. Gül baklavası fırından çıktı. Bir 3 dakika kadar beklettik. Daha fazla soğutmadan daha önceden hazırladığımız şerbeti gezdiriyoruz. Tatlımız şerbetini bir hayli çekti. Daha da çekecek zaman içerisinde. Biz servis tabağına aktaralım. Afiyetle yiyebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde geleneksel, biraz oyalayıcı ama muhteşem lezzetli bir şerbetli tatlı tarifi paylaştık. Gül baklavası. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.